Gübretaş vatandır, vatan satılmaz. Gübretaş vatandır, vatan satılmaz.
Gübretaş evimiz, petrol iş sesimiz.
Gübretaş evimiz, petrol iş sesimiz. Gübretaş evimiz, petrol iş sesimiz.
Gübretaş'ın sayın işçileri, değerli işçileri, birliğinizi, beraberliğinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Azminizi, kararlılığınızı, dürüstlüğünüzü, namusunuzu, bu ülkeye verdiğiniz emeği saygıyla selamlıyorum değerli arkadaşlar. Buradan kamuoyuna, basın mensupları aracılığıyla sesleniyorum. 94 gündür 3 Temmuz'dan bu yana Gübretaş işçilerimiz grev yapıyor. Bu grev sonucunda işverenin hakkı tanımaması sonucu, yaptığı yanlışlar sonucu 250 bin ton üretimden fedakarlık yapılmış oluyor. 250 bin ton, yani 250 milyon ton oluyor. Bunun bedeli 6,2 milyar Türk lirası. Yani Türkiye bir üretim problemiyle karşı karşıya olduğu ve gübre ithal ettiği koşullarda 6,2 milyar Türk lirası kaybetmiş oluyor. İşçiler yüzünden değil. İşçilerin yaptığı işi şevkle yapması lazım. Evine ekmek götürecek. Okul zamanı geldi. Çocuğuna kalem alacak, defter alacak, harçlık verecek. İnsanca yaşayacak, kirasını ödeyecek. <coughs> Bakkalın, kasabın önünde boynu eğik olmayacak, borçlarını ödeyecek. Bu koşullarda yaşıyoruz. Dolayısıyla <coughs> kamu olan işverenin bu yanlışını, işçinin emeğine bu saygısızlığını, bu kadir kıymet bilmezliğini burada mahkum ediyoruz. Değerli arkadaşlar, başaracağız. Sizin bu azminiz, bu beraberliğiniz Petrol İş Sendikası'nın ta uzun yıllardır, ben Petrol İş Sendikamızı ta Münir Ceylanlar'dan, 1990'lardan tanırım. Türkiye'nin en güvenilir, işçiye sadık, mücadeleci sendikalarının başında gelir. Petrol İş Sendikamızın değerli önderliğinde sizin azminizle, kararınızla başarıya ulaşacağız. Ben de şimdi Ankara'ya gidiyorum.
Tarım Orman Bakanımızı arayacağım. <coughs> Kooperatifler Genel Müdürünü arayacağım. Sizin hakkınızı, hukukunuzu onlara bir kez daha ben de anlatacağım. Siz zaten yeteri kadar anlatıyorsunuz. Anlamayanlara biz de anlatacağız. Ve bu hakkın tanınması için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Sayın Genel Başkanıma ve Şube Başkanıma bu görüşmelerimin sonuçlarını bildireceğim değerli arkadaşlar. Sizinle beraberiz. Türkiye'nin önünde bir üretim devrimi var. Türkiye ekonomisinin çıkmazını hepimiz bütün millet olarak yaşıyoruz. Bir üretim devriminin eşiğindeyiz. Üretim devrimi kim yapar? <coughs> Masa başında oturanlar değil. Çalışan, üretenler. O üretenlerin şevkini, üretim aşkını köreltirsek Türkiye bu çıkmazdan çıkamaz. Dolayısıyla işçimize insanca yaşayacağı koşulları sağlayacağız. Çiftçimize, emekçilerimize. Türkiye buradan emekçilerle çıkacak. Emekçisi olmazsa hiçbir şey olmaz. İşte bu Gübretaş'ı yaratan da sizlersiniz. Sizlersiniz. Ve sloganınız çok güzel. Gübretaş vatandır, vatan satılmaz. Bu beraberliğiniz ve böyle bir sendikanın önderliğinde başarı kaçınılmazdır. İnşallah güzel haberler olacak. O zaman geleceğiz. Çayınızı, kahvenizi burada içeceğiz. Davulla zurna benden. Başarıyı kutlayacağız. Davulla, zurnayla kutlayacağız. Hadi hepinize çok selam. Ailelerinize. Hepinize çok selam.